Ya.
Tamam da maçta ne oldu da yani?
Alanya maçında kırmızı kart.
Ne oldu maçta?
Yumruk hocam kendi
Evet.
Apo abi bak
oyuncularına.
Evet.
Evet.
seni temin ederim.
Kendi oyuncularına kızıyor.
Apo abi.
Yedek kulübesine vurdu ya.
Ben merak ediyorum.
Hata
Yedek
Sinan abim daha da iyi
verme.
kulübesine vurdu.
tanır.
Tamam o zaman ben diyorum ki ya abi bak ben ben ma ben maçı ben maçı bırakacak için mi söylüyorum ya?
Arda, Arda bu Galatasaray maçını almak için maksimum gayret gösterecektir. Herifin karakteri öyle ama adamın karakteri öyle ya. Ha, ama sen o ima geliyor böyle Arda.
Diyorum ki bak hayır ben diyorum ki ya kardeşim hadi rahatla da örnek vereyim. Mesela Fenerbahçe'nin bir eski oyuncusu Kadıköy'e geldiği zaman diğer maçlarda hayır daha maçlarda yaptığı aksiyonları falan yapıyor mu?
Daha iyi oynar.
Yap.
Hakeme kızsa bile daha kontrollü bir tepki gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Aynı şeyden çekinmiş olabilir.
Anlat.
Rams Park'ta her zamanki Arda Turan olamaz. Öyle oradan oraya koşan burada.
Ya bir şey söyle. Apo.
Hani belki onu düşündü diyorum.
Bir tamam ben ben söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar.
Ben bir şey
Sen söyle abi.
Şimdi burada hep şey konuşuyoruz biliyor musunuz?
söylemiyorum kardeşim. Allah Allah. Ne?
Çok affedersiniz.
Alanya, Sinan abi özür dilerim. Alanya Spor maçındaki görüntü.
Çok affedersiniz.
O kırmızı kart gördü zaten.
Yani bu sarı kart gören futbolcular veya Arda veya şey çok çok özür diliyorum seyirciden.
Gördü.
Ya bunlar biz konuşuyoruz. Bunlar karakter falan sıfır bu adamlarda. Sahaya çıkmaktan korkuyorlar. Oynamaktan korkuyorlar. Bu adamları biz bir anda şey yapıyoruz. Bitiriyoruz karakterlerini. Sıfır karakter. Yani Arda pek tabii de en güzel hakkıdır. En doğal hakkıdır. Çıkacak sahanın kenarında orada kendini göstermek ister. Yani orada ben maçı seyrettim. O maçın içinde öyle pozisyonlar var ki o pozisyonlara Arda sinirlen. Çünkü Arda bir seriye çıktı. Seri yakalamak istiyor.
Evet. Peki hakem atsaydı ne diyecekti?
Rize'de yakılı. Efendim?
Topluma ne diyecekti?
Atabilir ya.
E, iyi bir üçüncü bitirmek.
Hayır toplum ne diyor? Atabilir bak ne güzel.
Ya bırak abi.
Ama insanlar konuşacak kardeşim, konuşmayacak mı?
Apo o an. Apo bak. Sen şimdi sen şimdi agresif oyuncuydun. Kart görüyordun.
Çok çok agresif.
Evet.
Birisi bir şey diyecek diye mi düşünüyordun?
Hayır konuşmuyor mu da insanlar?
Fark etmez. Hayır hayır.
Abi konuşuyor insanlar.
Ümit.
Sen şimdi o an o hareketi yaparken eyvah toplum şimdi ne der? Değil abi, o an kendini kaybediyordur. Yani ben ne diyorum? Bu futbolcular yapmayın. Üç tane futbolcu diyorsunuz ki bak bedavadan kart gördü diyorsunuz.
Doğru.
Ben söyle bak ben açık söylüyorum.
Aynı fikirdeyim. Tamam. Tamam Ali Şansa. Ya çocuğun bir günahı yok. Abi bu çocuklar oynamak ister hepsi. Arda da pek tabii Galatasaray maçında sahanın kenarında oynamak ister. Arkadaşlar yorumları yaparken hani hep çocukları bakın şimdi bakın sekiz tane Fenerbahçeli kulüp başkanı sayarım.
E Sinan abi Ali Şansalan kötü niyetliyse niye Arda'ya kart göstermedi? Gösterebilir. Oo.
Sayabiliriz. Ama bunları böyle değerlendiremeyiz. Şimdi Volkan Demirel belki ki Fener'i yenecek abi. Bunu böyle bakamayız olaya.
Tabii abi. Ya Okan yendi.
Yenecek Karagümrük'te dokuz kişiyle sıfır sıfır kaldı
Aynen.
Apo, Sinan abi
bizde ya.
Yani evet.
Okan Akhisar'dayken yendi bizi.
Yani onun için yani onun için biz bunları böyle yorumlarsak böyle yorumlarsak insanları da farklı yönlendiririz abi.
Abi. Abi ben yorumlamıyorum ki ya.
Herkesin hayır hayır herkesi sen herkesin herkesin arkadaşlar bir gurur ve bir ideali var.
Arkadaşlar.
Tabii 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 tabii.
Herkes başarılı olmak istiyor. Herkes başarılı olup büyük takıma gitmek istiyor. Ben Eyüpspor'un hocası olayım.
Evet.
Galatasaraylı eski Sinan olayım. Ben Galatasaray'ı yenmek isterim ki, başarılı olmak isterim ki oraya yarın beni üç sene sonra alsınlar.
Yenmek istersin.
Ben bunu düşünüyorum.
Ya Sinancım,
Hangi karar?
Arda da bunu düşünür.
Sinancım tamam da ben de diyorum ki Ali, Ali Şansalan Arda Turan'a atsaydı.
Aa.
Biz toplumda konuşan insanlara ne diyeceğiz?
Tabii. Ama işte onu düşünemiyor.
Yani konuşmayın, susun. Bunlar temiz kalplidir.
Abi zaten bak ben bu Arda, ben Arda, bak bu Arda, Apo ben bu Arda'ya, ben Apo Arda'yı benim kardeşim gibi çok seviyorum.
Öyle mi diyeceksin? İnsanlar konuşuyor. Dolayısıyla biz de konuşuyoruz. Biz haybeye mi bu konuyu konuşuyoruz?
Hep de beraber olurum Arda. Arda hep sadece şunu söylüyorum Arda'cığım.
Sakin ol.
Sahanın kenarında kulaklarını pamuk tıka. Bir ona söylerim Burak Yılmaz antrenör yapan çocukları. Gördüm bunlar kardeşlerimi.
Tabii tabii tabii.
Bir de Emre Belözoğlu. Sakin olun, siz kriminal adamlarsınız. Size ederler kenardan.
<laughs>
Siz çünkü popüler insanlarsınız. Sakin olun kardeşim.
Kriminal tipler.
Sakin olun, duymayın. Ve tribünle, tribünle göz göze, tribünle göz göze falan taraftarla falan gelmeyin.
Atletico Madrid maçında krampon fırlattı ya. Çok normal.
Bravo.
Bakmayın, duymayın. Ama kendilerini kaybediyor abi bu insanlar. Bu hep böyle.
Beyefendiler bitti mi?
Bitti beyefendi.
Saygıdeğer beyefendi.
Buyurun beyefendi.
Eyvah hocam Arda Turan'ı
Şimdi arkadaşlar
Buyurun.
doğuracak.
Niye doğuracak canım, ne alakası?
ben emarelerle çalışırım. Birinci emare.
Hocamla Arda'nın eski bir kan
Kırıcı konuşmayalım
Birinci emare.
davası vardı.
ama ne olursunuz ya.
Müsaade edin.
Gerçekten hocam kırıcı konuşmayalım.
Birinci emare. Kırıcı falan yok. Galatasaray'ın şampiyonluğunda soyunma odasında mevcut Eyüp Başkanı Murat Bey trencilik oynadı oyuncularla. Bu birinci emare bak.
Oo!
Yırtıyorum.
Sevinç ya, sevinç.
Müsaade edin abi. Emare. Birinci emare.
MURAT ÖZAYA dün izliyordu bizi.
Emare. Eyüp Başkanı şampiyonlukta, Galatasaray'ın şampiyonluğunda Eyüp'ün değil, trencilik oynadı oyuncularla. Üstleri çıplak.
Hasta Galatasaraylı adam ya.
Bir dakika müsaade et.
İnkar
Adam söylüyor
Bir dakika.
etmiyor ki.
zaten abi.
Trencilik.
İnkar etmiyor ki.
İkinciyi söylüyorum.
Trencilik değil, tren yaptılar.
Efendim?
Trencilik değil hocam, tren yaptılar.
Ya hocam trencilik dedim ne biçim bir laf ya.
Trencilik.
Ya hani arka arkaya tutuşup oynuyorlar ya, sen de yapıyordun
Trencilik.
Hocam,
arada bir. Tamam.
Evet.
hocam çok ayıp bir şey bu.
Bir dakika. Bir dakika beyler.
Trencilik ne demek?
Yapsana.
Beyler. Beyler. Bu
Trencilik ne?
Bizim de var bir tane oyunumuz.
birinci emare.
Bulsanız onu.
Bu birinci emare.
Ertem sen trencilik yaptın mı?
Yaptık ya beraber.
Göster trenciliği.
İkinci emare.
Bulsanız onu.
Eyüp Başkanı, e, Eyüp hocası Arda Turan çocukluğundan beri Galatasaray'da her şey sarı kırmızı Galatasaraylı falan diye apoletlerini, etiketlerini koyuyor.
O da Galatasaray.
Arda'nın, buna da saygı duyuyorum. Galatasaray'ın çocuğu çünkü. G S diyorum. En büyük, bu ikinci emare.
Hocam hiç o zaman üç büyüklerden futbolcular teknik direktörlük yapmasın.
Müsaade et kardeşim. Bir müsaade edin. En önemli emare.
Hocam Sergen kaç defa puan aldı? Beşiktaş'ın hocası oldu.
Müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Yapmayın ya.
Evet.
Bravo.
Beşiktaş'tan kaç defa puan aldı
Tamam, emare.
Bitmedi ki daha.
ya?
Niye karşı çıkıyorsunuz? Arkadaş
Emare.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
ona söyleyin ama.
Sarı kart sınırındaki olan üç oyuncunun aynı anda, yani aynı maçta bir maç öncesi üçünün de sarı kart cezalı olma olasılığı bir bölü altmış dörttür. Bak buna perküsyon denir veya perküt, e, kombinazyon hesapları.
Tamam.
Yani yaz turu atarken yazı veya tura bir bölü ikidir, yani yüzde ellidir.
Tamam. Tamam.
Tamam mı kardeşim?
Tamam. Tamam.
Evet.
Yaz turada arka arkaya iki yazı gelme ihtimali bir bölü dörttür.
Hep ben ihtimaller hesabı konuşuyorum.
Tamam.
bir bölü altmış dört olasılığı da yazdım.
Tamam.
Al abicim bunu al.
Bunun hesabında nasıl yapıldı ama burası matematik dersi değil.
Çok güzel konuşuyorsun. Evet.
Şimdi üç emareyi yan yana
Onu ondan
Koydun.
koyduğum vakit çuf çuf trencilik oynayan Murat Bey Eyüp Başkanı Galatasaray soyunma odasında.
Tamam. Tamam. Çok iyi.
Bir adam Galatasaraylı olabilir ama çuf çuf oynamaz.
İnkar etmiyoruz. Tamam.
Arda'nın Galatasaray, her şey Galatasaray. Bu en masumu.
çuf diyor ya.
Hayatı her şey Galatasaray.
Bu en masum ve
Nerede yok?
Tamam.
kendini attırmak için türlü atraksiyonlarına girmiş
Montana.
Tamam.
Abdülkerim Durmaz'ın deyimiyle.
Hocam attırırsa ne olur kenarda kendini?
Müsaade et. Sebebi de görüyorum.
Ha?
Ve bir bölü altmış dört olasılığını üçünü birden koyduğum vakit bunlar benim için çok ciddi delil.
Ha? Ha. Peki ne olacak yani? Ya Galatasaray Eyüp'ü yenmesi sürpriz mi?
Delildir.
Okan Buruk büyük olsun, ben büyük olmayayım.
Ya Ahmet Kutucu, Melih, o Robin Yalçın bunlar oynasa da Galatasaray
Yunus Akgün iyi futbolcu olsun, ben olmayayım
Sebebini söyleyeyim mi?
ha
Ahmet Kutucu olarak.
Çok güzel.
yenemez mi?
Galatasaray'ın Samsun'un
Ha Galatasaray, ha
Sinan abi Allah
başkanı da çıkar.
Galatasaray
aşkına bir dinler misin?
Oyuncuların kalpleri çelişti
Eyüpspor'u
Sinan abi bir bakar mısın?
der yani şimdi böyle derse.
Galatasaray
Okan Buruk,
Ne var ki bunda?
Eyüpspor'u zaten yenemez mi?
Sinan abi Okan Buruk benden daha iyi teknik direktör olsun, ben Eyüpspor'da
Her şey normal.
Yani Arda, Arda,
devam edeyim. Yunus Akgün süper
Mümkün mü bu ya?
Arda, Arda burada eyyamcılık yapsın.
futbolcu olsun, ben Ahmet Kutucu olarak Eyüp'te kalayım.
Arda'ya ne diyecek şimdi Dursun?
Böyle bir mantık var mı ya?
Beyler,
Arda'ya Dursun Özbek, bir dakika dur.
Bravo Ertem.
müsaade eder misiniz?
Çok güzel.
Arda'ya Dursun Özbek diyecek ki Arda'cığım helal olsun.
Vallahi çok güzel. Çok güzel.
Bize yenildi.
Galatasaray taraftarları da helal olsun. Bak üç tane oyuncu da attırdın. O gün de çok uğraştın.
Bitti mi?
Kendini attırmadın ama yine seni yendik sayende mi diyecekler.
Sebebini söyleyeyim mi?
Ya
Tabii ya.
Alayı,
yapmayın Allah aşkına ya.
Saygı duymaz Galatasaray ya
Ya yapmayın Allah
alayı.
Arda
aşkına ya.
Tekrar söylüyorum.
Çok güzel.
Ben bu üç emareyi yan yana koyduğum vakit çok net. Hiç hık mık demiyorum. Rize Eyüp maçında üç tane sınırdaki oyuncunun ard arda sarı kart görüp Galatasaray maçında oynamaması mevcut emarelere göre üç emare yazmışım.
Hı.
Benim için masum bir durum değildir.
Maçı seyrederiz hocam.
Ha, bütün bu deliller olayın yüzde yüz olduğunu ispat etmez.
Seyredeceğiz. Tamam.
Kanaat oluşturur.
Eyüpspor Galatasaray'dan puan alırsa ne diyeceksin hocam?
Alamaz.
Velev ki aldı.
Velev ki aldı hocam.
Alamaz.
Ya alamaz da aldı diyelim.
Alamaz.
Aldı, ne yapacaksın?
Alsın. İnşallah alsınlar ya.
Tebrik ederim Eyüp'ün için.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Ya yapma hocam ya.
Hocam Alex Antalya antrenörü laf ediyor musun?
O çocuklara, hocam bu Eyüp,
Volkan
Evet.
Eyüp sporlu çocuklara, orada futbolcular var.
Bodrum'da laf ediyor musun?
Etmiyorum.
Bu
Yapmayın ya.
Abi bakın.
çocuklara yazık günah ya.
Bakın.
Yapmayın çocuklara ya.
Tamam abi siz savunmaya devam edin de ben de bir şey söyleyeyim.
Savunma yok.
Ya bol.
Abdülkerim abi çok kısa reklama gideceğiz.
Savunma yok.
Ne diyor?
Apocuğum biz ne inanıyorsam onu söylüyorum.
Ha tamam ben de, biz de inadımız.
Ben savunmuyorum. Ben inanmadığım şeyi savunmam arkadaş.
Reklamdan sonra geliyoruz.
Bravo.
Tamam.
İnanmadığım şeyi savunmam.
Ben evet ben bir şey ben Ahmet Çakar kadar şey, keskin e, ne o e, itham ederek söylemiyorum.
Asla. Asla.
İtham etmiyorum. Ben deliller manzumesi içinde kanaatimi bildiriyorum.
Hocam sen ben tamam hocam ben bundan huylan hocam
Ne dedim?
Hocam çuf çuf diyorsun sen.
Bu hiçbir şeyi yüzde yüz ispatlamaz. Ağır bir kanaat oluşturur.
Ama hocam çuf çuf derken Murat Özkaya'yı
Abi yok mu görüntü? Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Reklamdan sonra.
Bir şey söyleyeceğim.
itibarsızlaştırıyor. Bir
Hayır ya, çuf çuf
Dur
özür diler misin?
oynuyorlar.
Abdülkerim abi bir on saniye toparlasa acil.
Murat Özkaya'dan şu kameraya özür diler misin?
Kardeşim, kardeşim savunma derken böyle her şeyi normal karşılayarak her insan da bunu normal karşılasın istemek iyi bir şey değil.
Yeliz bastırıyor. Tabii ki.
Şimdi Arda Turan Galatasaray.
Peki çuf çuf demesi doğru mu?
Değil.
Ya bir dakika be kardeşim bağışlayacağım çuf çufuna ya. İşin gücün makara bounty'ye getiriyorsun bizi ya.
Ne var ki çuf çuf?
Allah Allah. Her neyse hocam bırakın biraz ciddi olalım artık ya.
Reklam çok az kaldı.
Tamam da kardeşim bir konuşacağım adam çuf çuf diyor oradan yani.
Apo abi dinleyelim.
Böyle bir şey olur mu ya?
Rasim lütfen dur. Evet Abdülkerim abicim hadi.
Ben dedim abi çuf çuf demiyorum artık.
Şimdi kardeşim Arda Turan'ın Galatasaraylı olduğunu bugün mü öğrendik biz?
Hayır.
E adam Galatasaraylı.
Doğru, bravo. Tabii.
Fakat kardeşim sen hala profilinde sadece Galatasaray yazısını tutarsan Eyüpspor'da hocayken. Temin gördük.
Orada haklı, orada haklısın, orada haklısın.
Bir, iki. Daha geçen haftalarda bir hafta on gün önce bir söyleşi veriyorsun bir kanala. Eyüpspor hocasısın. Eyüpspor'la dün gelse Rize'yi Galatasaray arasında dokuz puanlık bir fark var. Geçtiğimiz haftalarda Haybe'ye puan kaybetti. Yani Beşiktaş'tan şampiyonluk yarışında daha iddialı Eyüpspor. Şu Rize'yi yense bile. O röportajda diyor ki tabii ki Galatasaraylıyım diyor. Tabii ki Galatasaraylısın. Ve sonunda diyor ki ama bütün kalbimle diyor Galatasaray'ın da şampiyon olmasını istiyorum diyor, isterim. Şimdi bak öyle istersin ama bunu söylemeyeceksin abi. Türkiye'de yaşıyorsun. Eyüpspor teknik diyeceksin ki inanmasan bile. Evet Eyüpspor'un şampiyon olma şansı çok azdır. Ama bu ülkede biliyorsun Başakşehir falan oldu. Bursaspor olmaz diyordu insanlar onda. Oldu. Eyüpspor'un hocası der ki benim birinci isteğim Eyüpspor'u şampiyon yapmak. Sonra biz olamazsak Galatasaray olsun.
Evet.
Ama ben Galatasaray'ın şampiyon olmasını diliyorum falan dersen aynı Samsunspor Başkanı insanlara malzeme verirsin. Sonra konuşan insanlara da kötü kalpliler falan filan diye bağıramazsınız. Herkes dikkat edecek. Bu ligde hocalık yapıyorsun. Volkan Demirel derse de söyleyeceğiz bunu. Derse ki bir gün benim için her şey ben Bodrum falan ben önce Fenerbahçe, Fenerbahçe şampiyon olsun içinden istiyordur. Söylediği an eleştireceğiz. Alex de Souza'dan temin Antalya maçı dedi. Alex de Souza'dan böyle bir beyanat gördüyse arkadaş Rasim söylesin.
Hayır. Çok acil reklam.
Bir dakika.
Hocam lütfen, lütfen, lütfen.
Bir dakika.
Hocam bir dakika yok ne olur.
Peki.
Çok rica ediyorum.
Arda, Arda bana elini şerefin namusu üzere konuş.
Reklam.
Bu sene Galatasaray'ın şampiyon olmasını istemiyor musun?
İstiyor, söyledi.
Tamam, reklamdan sonra
Hayır.
E ne var?
bağlamaya çalışacağız Arda'yı, Arda
İstemiyorsun.
He?
kardeşimi. Reklamdan sonra geliyoruz.
İstemiyorsun.
Reklam, reklam, reklam.